Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, hoş geldiniz. Maçımızın yeni sesinde Samsunspor Galatasaray'ımızın maçını yapma skorum iki sıfır Galatasaray'ımıza diyorum. Başarılar cumhur.
Ve kritik maç Samsun'da başlıyor. Ev sahibi Reeder Samsunspor başlıyor maça. Şalay savunmanın sağında bugün sağda. Ceza sahasına gönderdi Lemina'ya. Rick Van Drongelen dokundu.
Yapma be, yapma be.
Okan. İşte az önceki pozisyon Rick Van Drongelen ve Lemina. Yerden Laurienté ceza sahasına Holse'ye.
O, offside, offside değil mi?
Carlo Holse gol! Ozan Ergün dinledi.
İşte bu be, offside.
Offside dedi. Offside dedi. Ağlara giden top golleri kazanmıyor. Offside. Offside.
Hadi.
Şalay. Rick Van Drongelen bugün sol tarafta.
Aşağı. Hadi oğlum. Hadi.
Şalay'ın yine karşısında iki oyuncu da yerde.
Hadi Yunus. Hadi abi.
Ozan Ergün faulü verdi. Karar serbest vuruş diyor. Şimdi Sara ceza sahasına gönderdi.
Hadi.
Kafa vuruşu Şatka. Osimhen orada.
Hadi be. Hadi vurun hadi be.
Osimhen, Victor Osimhen. Savunmadan döndü.
Hadi.
Yine Osimhen'in önünde kaldı. Osimhen orta savunma. Dönen top şut.
Gol! Gol be.
Harika bir gol attı Yunus. Harika bir gol attı Samsun'da. Çok sert vurdu topa. Yunus Akgün. on dördüncü dakika.
İşte bu be.
Galatasaray taraftarı seviniyor Samsun'da.
Yes.
Yunus Akgün. Çok sert vuruyor. Galatasaray öne geçiyor. Barış Alper ceza sahasına girdi.
Hadi.
Dokundu. Torreira'ya bıraktı. Torreira yerde kaldı. Okan'da kaldı top. Ozan Ergün devam dedi.
Düşürdü, düşürdü, yitiyor. Ne maçta.
Olivier Ntcham. Van Drongelen'i bekledi. Önünü açtı Olivier Ntcham.
Ama
Şut dışarıya.
vurdurmayın abi şunlar ya.
Victor Osimhen. Barış Alper Yılmaz.
Hadi, hadi Barış.
Aldı topu Barış Alper ceza sahasında.
Hadi ya, hadi.
Şimdi orta.
Bak ha.
Lemina bıraktı Lemina.
Hadi. Hadi.
Yunus yerden orta. Gol pozisyonu savunma girdi araya.
Yapma be.
Yunus Emre.
Holse sakatlık var bu arada ceza sahası içinde. Yaşananlar işte bu şekildeydi. Lemina dokunmak istedi. Sonrasında Osimhen'le Van Drongelen arasında. Emre geldi, topu kazandı. Emre Kılınç. Yunus Emre. Yunus Emre çift pasla hata.
Ve
Torreira girdi araya. Şimdi Yunus Sara.
ve hadi hadi gol gol be gol.
Yunus aldı topu. Osimhen koşuya başladı. Victor Osimhen gol! İkinci yarıya golle başlıyor. Soyunma odasından golle geliyor Osimhen. Samsun'da Galatasaray ikinci yarının başında fark ikiye çıkarttı. yirmi bir gol oldu. Victor Osimhen.
İşte bu be, bu.
İkinci yarıya çok hızlı başlıyor Galatasaray, golle başlıyor. Abdülkerim bıraktı Sara'dan şimdi Eren'e doğru.
Hadi hadi
Eren baskı var Emre.
hadi be.
Lucas Torreira.
Hadi hadi Eren hadi hadi.
Tekte dokundu, Eren'e bıraktı Eren. Eren Sara koşu yaptı ona doğru şimdi. Gabriel Sara, Gabriel Sara dışarı gönderdi, bayrak havada offside.
Yapma be, yapma oğlum ya.
Offside.
Yapma be.
Barış Alper Yılmaz, Victor Osimhen.
Ve
Osimhen iki oyuncu önünde.
hadi Osman.
Osimhen şık hareket döndü Osimhen.
Helal abim benim be.
Kurtardı Osimhen. Gidiyor Osimhen.
Hadi Osman abi hadi.
Daraç'ı yerden gönderdi. Kaleye doğru dışarıya Sara.
Ya abi.
Osimhen bu nasıl kaçar diyor Sara'ya. Berkan. Ceza sahasına Ahmet. Gol pozisyonu kaleci Okan.
Yapma be, hadi oğlum ya.
Dönen top Ahmet. Ahmet Kutucu yerden bıraktı bir kez daha Okan.
Hadi Ahmet yapma be.
Dönüyor geriye Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz.
Ve
Dries Mertens. Barış Alper çevirdi.
yapma be.
Morata gelmeden Zeki Yavru. Çok klas bir pas. Berkan'dan çok ince bir pas. Okan'ın dokunuşları. Sonrasında Barış Alper. Morata'nın baskısı. Adil Maçı Berkan'a pas oldu. Ozan Ergün düdüğünü çaldı. Samsun'da maç bitti. Zorlu Samsun deplasmanından İstanbul'a üç puanla dönüyor Galatasaray.
Evet arkadaşlar, maçta görüşmek dileğiyle.